Evet, merhabalar. Bugün hastamızın birinci günü. Bu hastamıza kombine bir ameliyat yaptık. Hem göğüslerini küçülttüm, dikleştirdim, hem de üst göz kapağını yaptım. O yüzden gördüğünüz gibi gözlüklü, güneş gözlüklerini takmış durumda. Efendim nasıl hissediyorsunuz? Nasılsınız? Rahat mısınız? Bir başından sonuna bir anlatır mısınız?
Vallahi hocam aslında e, sizi bir senedir takip ediyorum ben. Bana çok güven verdiniz. E, olmak istiyordum çok uzun zamandan beri ama bir türlü cesaretimi, korkularımı yenip gelip olamadım. E, sonra sizi sevdim, güvendim. E, hastanenize geldim. E, burada muayenemi yaptınız, ameliyat günümü aldım. E, bu ameliyathanede ekibiniz olsun, siz olsun, e, bana özel olduğumu hissettirdiniz. Çok memnun kaldım, çok rahat ettim. E, şimdi artık e, ağrımsızım yok. Ağrı kesici bile yaptırmadım. E, hiçbir zorluk çekmedim. E, kimse e, bu yükü korkudan taşımasın. Gelsinler, olsunlar, e, görecekler rahatlığını. Kendimi kuş gibi hafif hissediyorum. Hocamın ellerine, emeğine sağlık. İyi ki hocamla karşılaşmışız.
Çok teşekkür ederim. Peki gözünüzle ilgili herhangi bir ağrı, sızı oldu mu?
E, Gözlerimle ilgili de hiçbir problemim olmadı. E, çok güzel oldular. Ellerinize sağlık.
Sağ olun efendim.
Yani ameliyattan korkmuyorum. Karın germeye de geleceğim hocam. <laughs> Artık yok korku falan.
Süper.
Kimse korkmasın.
Süper efendim. Çok teşekkür ederim. Gelecek hafta yine çekelim. Bugün birinci günümüz. Birinci günümüzdeki şeyleri anlattınız. Bir de gelecek hafta bir haftalık seyrinizi anlatın. Yani evde işinizi yaptınız mı? Bulaşık yıkadınız mı? Saçınızı taradınız mı? Gibi şeylerden bahsediyorum.
Vallahi hocam ben e, saçlarımı falan düzeltip düzeltip duruyorum. Allah'ıma şükürler olsun, ay- acı eşiğim o kadar düşük ki benim. Ben damar yolundan bile ameliyattan daha çok korkuyorum. E, onun için yani ameliyattan hiç korkmasınlar. Ben artık korkmuyorum. Buraya da davet ediyorum. E, emin ellerde olacaklar. Hocam bir tane. İyi ki hayatıma girdi. Tanıştım. Beni ameliyat etti. E, çok memnunum. Sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.